Saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç. Saldır.
Bir dakika, bu ne ya?
Minyonlar doldu.
Ses nerede? Dur. Bu da kapanmaz. Bir dakika dur. Abi. Yani benim Julian'ımı yasakladılar. Siz benim Julian'ımı nasıl yasaklarsınız oğlum? Siz kimsiniz lan? Sen hala devam mı ediyorsun gerçekten? Ee, Malla bu. Öldü ki bu. Oo, yenileme bastı. Ölmedi. Yeni Julian'ımı yasakladılar. Ee, ben buradan alacağım alacağım. Sen şu an çok büyük zarardasın.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Yani bizimki Saber dört olamadıysa hani sövsek gelir arkadaşlar şimdi. Sövsem gelir. Akai ne yapıyor da? A D C A D C her türlü kasılır. Önemli olan orman.
Takım arkadaşın katledildi.
Al o da al. Bizim orman dört mü değil. Bu da ilk birlikten Saber aldı he. Onu söyleyeyim. O yavaşlatma an. Ha, ben niye girdim kule altı? Beni farmdan düşürdü bu şerefsiz orospu. Karşı ormandan daha fazla farmım var. Alfa bir iki yüz yetişiyor bu.
Takım arkadaşın katledildi.
Girecekler bana. Niye kaybetmedim?
Geri çekil.
Ben atak
Takım arkadaşın katledildi.
dizim çok iyi abi. Lan! Lan!
Katledildin.
Ben neyden stun yedim? Ben neyden stun yedim? Ulti basamadım ben. Abi ulti basamadım. Al açtı farmı ki. Al iki yüz oldu. Base attı şu an.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Abi olmaz böyle ya.
Düşman
Ben buradan altını alacağım abi. Kapatmam lazım. Ne kadar fark var? Kapandı fark. Mia'dan da önden geçtim. Abi ama.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kaçıyorum. Oo. Oynayacak mı?
Düşmanı
Oyun başı duramazsın. Dyrroth'un karşısına geçemezsin.
Düşman katledildi.
Tanklarım abi.
Düşman seri katile bağladı.
Ölmem. Tabii ölmem T F'lerde. Kestiniz mi yayım? Tamam öldü öldü.
Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktı.
Gel sen mi bana kafa tutacaksın? O küçücük aklım oynuyor ha? Var ya şu gizlisi olmasa da şu ultim yeseydi bu G G'ydi. Abi ne yapıyorsun? Saber. <laughs> Bizim ormanın farmına bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. İlk orman aldım. Gelmiyor. Tamam abi sen saldı. Dalacak mı?
Düşman ikide iki attı.
Ya sen çık çık. Ya farm alıyor çık. Ya çık çık. İlla diyor gel anama söv diyor. Orospu. Abi git şuraya.
Saldır. Düşman kaplumbağayı
Git şunu kes. Kaplumbağa var. Oo tankları yok. Tankları yok. Orman.
Saldır!
Ve senin farmı kaç? Karşımdan güzel üstün.
Altında geri.
Abi ormanın farmına bak. Bu aşağı bir şey diyemez.
Takım arkadaşın katledildi.
İki kule yıktım.
Düşman aman vermiyor.
Ya daha koridorlara dokunamamış orospunun.
Kuleniz yıkıldı.
Ha ben niye küfür edeceğim ki? Efsane üçüme o yüzden. Kesinlikle o yüzden. Başka bir açıklaması yok bunun.
Takım arkadaşın katledildi.
Dyrroth niye anan tövbe. Ben bundan sonra oynamam abi. Bu sefer de bir bok yapamıyor bu adam. Ya sövsem yeriyim. Şuna bak, şuna bak bak. Buff'ı var.
Düşman kana doymuyor.
Oyna da oyna bak. Ya ha ben yazacağım.
Düşman katledildi. Düşman ikide iki at. Bir düşmanı katletti.
Tankları yok rakibin bunu bir.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Adam bak. La oğlum. Buff alsana.
Düşman katledildi.
Öldü ki bunun.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Adam buff almayı bilmiyor. Bunu bilmiyor. Adam buff almayı bilmiyor.
Düşman katledildi.
Kardeşim buff al diyorum. Hala gidiyor. Adama kaini ver bana, ondan sonra bir hem bir son metemerimizi çıkalım.
Buraya kadar.
Adam buff almayı hala bilmiyor.
Takımın bir kule yıktı.
La Saber. Buff alsana.
Saldır!
Düşman katledildi.
Adam hala buff almıyor. Lap. Bunu sen bana ver.
Katledildi. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Neyse Ayaz Atlantis Ayaz lazım ya. Ayaz çıkacağım. Bunu bir çıkayım. Ayaz'a çıkacağım. Modern ayakkabı sat.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Orman. Bak görüyorsunuz abi. Oynadı oyunlara bak. Abi adam kill alıyor. Benim için kill önemli değil abi. Kule. Ne kadar gidip şurayı da almazsam.
Takımın bir kule yıktı.
Saber.
Düşman seri katile bağladı.
Ben şunları alayım bakalım oldu. Akai!
Düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Orada sal.
Kuleniz yıkıldı.
Seni hiç... Al oto bastım. Al hata mı? Abi oto bastım. Abi benim umurumda mı değil.
Seri katil.
Helalsin. Lan Saber buff'ını al buff'ını. Çıktım mı lan çıkacağım. Buff almıyorsa ben alırım abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Daha nasıl tanklayayım ben? Daha nasıl tanklayayım? Bana söyleyin bunu. Bana bunu söyleyin. Abi orman Saber. Saber. Sil oyunu. Saber. Buff almıyor. Saber buff almıyor abi. Buff almıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Oy oy oy.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Tankla çık şimdi. Hadi gel bana. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana. Adam.
Katledildi.
Hocam neden?
Kuleniz saldırı altında.
Ben söyleyeceğim ya.
Neden bundan bahsediyorum?
Maymun muz vereceksin gel. Biz bunları yenersek var ya.
Düşman lordu katledildi.
Oo kafanın amına koyun. Maymun.
Ayı ikiye bölüp eline verseler sen büyüsün dersin.
Düşman katledildi.
Aya mı büyüsün derim. Ay büyüsün yani büyüyeceği varsa büyüsün. Sütünü içsin, uyusun. Ne?
Düşman seri katile bağladı.
Ay büyüsün. Büyüsün abi.
Düşman katledildi.
Tamam. Kastı. Olabilir. Yansımam Ayaz mı? Çok kar. Ayaz abi.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Abi. Bak tanklıyorum.
Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor.
Gelin.
Takım arkadaşın katledildi.
Büyümesin mi? Dolunay olsun, hilal olsun. Bir de yani bir, bir zahmet birisi ayı bölüp de elime versin bir göreyim ya.
Kuleniz saldırı altında.
Nasıl oluyormuş o?
Kuleniz
Çünkü Kur'an anlatıyor ya işte kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı. Sonra hadislerde buna bin tane ayrıntı katıyor. Neymiş bir gün peygamber müşrikleri toplamış da gelmiş onların gözünün önünde ayı ikiye
Kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
İttireceğim buradan abi. Tek yemem boşuna.
Geri çekil. Düşman katledildi. İki de iki. Düşman katledildi. Üçte üç. İki de iki. Rakip katledildi.
Şükür ya. Abi şükür. Alırım tek başıma. Hasarım yok evet. Abi ölmedi. Şu an hasar çıksam ölmüştüm.
Takımın bir kule yıktı.
Bitti lan.
Takımın lordu katletti.
Yani vale ananın tövbe tövbe. Abi bir şey vursana. Kuleye. Kuleye vurmuyor ya. Bir hata yaptı diye şu an kazanıyoruz ha. Öldük.
Kana susamış.
Bir taş mı çıkmış? Akıllı adam. Bilerek. Abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi bak var ananın. Ben girdim ki. Ultisini alayım çıkayım. Sen niye girdin? Nasıl abi adamlar mantık düşünceleri yok ki. Bu da giriyor. Ha neyine giriyor? Abi sen hasar mısın?
Takımın bir kule yıktı.
Abi abi
Bölmüş. Ayın bir tarafı Ebu Kubeys Dağı'nın bir tarafına düşmüş. Ayın diğer tarafı Kuay Kuan Dağı'nın bir tarafına düşmüş. Ay böyle bayağı ikiye bölünmüş yani. Millet de demiş ki bu büyü la. İnanmıyorum ben. Yok bu sihir. Oğlum manyak mısın sen? Sihir bile olsa adam ayı bölme sihri yapmış yani. Bu nasıl bir büyü ya? Böyle bir büyü yapana helal olsun dersin yani. Peygamber demesen bile saygı duyarsın. Gelmiş geçmiş en büyük büyücü. Süleyman'a taş çıkarır yani. Ama yok, müşrikler demiş ki bu büyü ben inanmıyorum ve gitmişler. Bunlar da bu ayetlerden, bu hadislerden hareketle hani sana ayı bile bölseler
hasar yok abi. Ayakkabı satıp ölümsüzlük çıkacağım. Güzel. Abi ama M S'im var ha, bunu söyleyeyim. M S'im var. Adam buff almıyor haber. Buff almadan bu kadar nasıl kasıldı? Abi Ayaz'ı satacağım, Atlantis çıkacağım aynen. Öyle yapayım. Hasar. Biraz daha hasarımız artar en azından. Abi ormancılar. Hata. Abi saldır. Ormancılar çok büyük hatada şu an. Bitti abi, gel orada. Lord, Lord'a gel. Ne uğraşıyorsun? Ama tank. Yani gözünü seveyim ya. Helal olsun. Ama pençeni kaçır. Abi ben bunu alacaktım, alamadım ya, yanlış yaptım.
Çok güzel. Son anda kış tacı. Aha rakibim de. Abi adam yaptı son anda bak. Abi ama saldırmanız lazım. Bir boka yaramadı.
Inanmazsın diyorlar. Ben inanırım abi. Bir adam gelsin ayı ikiye bölsün. Ben inanırım ya, sıkıntı yok. Ben adam gerçek peygamber olmasa bile büyük bir adamdır derim. Helal olsun derim. Saygı duyuyorum yani. Bu Mekke müşrikleri nasıl adamlarsa asla inanmamışlar yani. Bize böyle anlatıyorlar tabii. Mekke müşriklerinden kalan bir günlük bir rapor, bir kayıt, bir kitap yok. Hep bizimkilerin aşağılaması var sadece de. Yani ben inanırım diyen var. Herkes kendi inandığı İslam'ın gerçek İslam olduğunu düşünüyor. Baktığımda gerçek bir İslam göremiyorum ya da bu kitabı
Abi. Çok uzattınız. Ben diyorum. He ben şeyi satacaktım ya. Spam yapalım da. Sarmazsın diye aldım bunu yoksa. Sal da can yenileyim. Neyse olsun. Tac yaradı güzel. Oğlum Leslie'nin hasarı ne?
Oha. Of, helal olsun be. Helal olsun be. Adam diyor maç taşıdı. Helal hoş olsun. Helal hoş olsun. Ya sırrımızı da aldık. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Biraz kötü oynadım. Saber yüzünden. Hala kötü var. Adam buff almış. Olsun şimdi bir sonraki film sağlıcakla kalın.